Gülsim Ali İlhan'ın Gönül Dağı dizisinden neden ayrıldığı ortaya çıktı. İşte yeni dizisi. yirmi sekiz Mayıs'ta unutulmaz bir sezon finali ile ekran macerasına ara veren T R T dizisi Gönül Dağı'nda geçtiğimiz günlerde Gülsim Ali İlhan krizi yaşanmıştı. Dizinin başrollerinden olan ve Gönül Dağı'nda Taner'in eşi Dilek rolünü oynayan güzel oyuncu Gülsim Ali İlhan, diziden ayrıldığını duyurdu. Sivrihisar'da çekilen dizinin zorlu set şartları ve akşamları yapacak bir şeylerin olmaması ayrılık için gerekçe gösterildi. Herkes dizinin önemli karakterlerinden olan ve rol gereği hamile olan Dilek'in neden diziden ayrıldığını düşünürken gerçek ortaya çıktı. Kulis bilgilerine göre Gülsim Ali İlhan, Camdaki Kız dizisinden teklif aldığı için Gönül Dağı'nı bıraktı. Bu iddialar hakkında güzel oyuncunun hala sessiz olması ise söylentileri güçlendirdi. Peki Gülsim Ali İlhan, Camdaki Kız'da hangi rolle seyirci karşısına çıkacak? Kanal D'nin büyük ses getiren dizisi Camdaki Kız'da özellikle son bölümlerde heyecan iyice tırmandı. Hayri'nin Nalan'a olan duygularını açık açık söylemesi ve Nalan'ın da Hayri'ye karşı boş olmaması seyirciyi sardı. Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitabından uyarlanan diziye birkaç bölüm sonra Hayri'nin herkesten sakladığı üç çocuğunun annesi Türkan girecek. Herkes memlekette olan Hayri'nin karısı Türkan kim olacak sorusuna cevap beklerken, o ismin Gülsim Ali İlhan olduğu söylendi. Daha önce Alişan'ın eşi Buse Varol'un Türkan rolünde oynayacağı, hatta hazırlıklara başladığı da söylenmişti. Şimdilik bu iddialar hakkında ne yapımcıdan, ne de oyunculardan net bir açıklama yok. Peki Camdaki Kız kitabına Hayri'nin karısı Türkan, nasıl biri ve Nalan'a evli olduğunu nasıl söyleyecek? Hayri, yoksul bir ailede büyür. Çocuk yaşlarda sık sık babasının şiddetine maruz kalan Hayri, henüz altı yaşındayken annesi vefat eder. on yaşına geldiğinde ise kardeşi hayatını kaybeder. Bu kayıplar Hayri'de büyük yaralar açar. Babası ikinci evlilik yapar. Üvey annesi Hayri'yi öz çocuklarından ayırarak Hayri'ye kötü bir çocukluk dönemi yaşatır.
Hayri, askerden döndükten sonra üvey annesinin uygun bulduğu komşunun kızı Türkan ile evlenir. Evlendikten sonra üvey annesi, üvey kardeşleri ve babası ile bir evin içinde yaşarlar. Hayri'nin bu evliliğinden üç çocuğu olur. Daha sonra Hayri, Nalan'ın aile şirketinde işe başlayınca Nalan'a karşı duygular beslemeye başlar.